Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir sürprizimiz var. Bakın yanımda kim var? Koko Luna. Ne yapıyorsun kızım? Luna'yı dün aldık. Köyden getirmiştik. Buraya da sıcak su koyduk. Isınıyor bu şekilde. Mamaya alışması zor oldu. Ee, yumurta yiyor. Bir de peynir falan yiyor. O şekilde besliyoruz. Bu pufunu, ondan sonra kedi yatağını falan biz kendimiz yaptık. Videolarda mevcut. Bakabilirsiniz. Arkadaşlar Luna için böyle bir oyuncak yaptık. Bunu da çok seviyor. Luna. Luna bir buçuk aylık. Daha yeni yeni alışıyor oyun oynamaya. Kum kabı bu şekilde. Luna'nın yatağı da burada. Yemeği de burada. Maması burada ama buna tam alışamadı. Altına da gazete serdik. Aa, su içti. Uzun zamandır içmiyordu gerçekten. Bugün hiç içmemişti. Luna bak, topum burada. Luna. Bak bak bak.
Luna gel kızım. Gel kızım.
Bak ne var, ne var burada. Arkadaşlar bu oyuncağın yapımı çok kolay. Siz de evde yapabilirsiniz.
Luna. Luna.
Tasma da takıyoruz. Aslında biraz büyük geliyor ama yine de alışması için şimdiden. Luna bak buraya bak. Bak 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 bak. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.